CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Grup Başkan Vekili olarak son toplantım diyerek milletvekili adayı olmayacağını açıkladı. Kılıçdaroğlu ile birlikte yol yürümeye devam edeceğini belirtti.
Ben bu salonda grup başkan vekili olarak sizlerle defalarca toplantı yaptım. Ben artık grup başkan vekili olarak bu salonda yaptığım son toplantıyı sizlerle yapıyorum. Hatta grup başkan vekili olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün genel kurulda son toplantıma katılacağım.
Bu sözlerle milletvekili olmayacağını açıkladı. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, basın mensuplarına teşekkür etti.
İnşallah özgür gazeteciliğin yapıldığı ve hepinizin hakkının, hukukunun korunduğu bir Türkiye'de birlikte buluşuruz.
Özkoç, Kılıçdaroğlu'yla birlikte yol yürümeye devam edeceğini belirtti.
Ben bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte yasamada görev yaptım. Çok gurur duydum, çok mutlu oldum. Onunla birlikte yol yürüdüm ve yürüdüğüm yolda onurlu bir yürüyüşün, adalet için bir yürüyüşün, insanların huzuru ve mutluluğu için bir yürüyüşün bütün gururunu taşıdım ve arkadaşlarımla bunu yaşadım. Bundan sonraki yürüyüşümüzde yine Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte inşallah yürütmede de buluşuruz.